Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ana malzemeleri yumurta ve kaşar peynirinden oluşan çok lezzetli bir kahvaltılık tarifi vereceğim. 2 tane yumurtanın akını ve sarısını ayırdım ayrı kaplar içerisine. Şimdi akının üzerine çok az tuz ekliyorum ve mikserle çırpmaya başlıyorum. Yumurtanın beyazının köpük haline gelmesi gerekiyor. Mikserin yüksek ayarında iyice köpük haline gelene kadar çırpıyorum. Yumurtanın akı gördüğünüz gibi tamamen köpürdü. Şimdi onu bir kenara alıyorum ve sarılarını çırpmaya geçiyorum. Sarılarının üzerine 1 çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı un ve 1 fiske tuz ekliyorum. Yine bu malzemeleri de iyice karışana kadar mikserle çırpıyorum. Tamamen pürüzsüz hale gelene kadar güzelce çırpalım. Şimdi mikserle işimiz bitti. Artık kaşıkla karıştıracağız veya bir spatula ile. Köpürttüğümüz yumurta beyazını diğer karışıma ekliyorum şimdi. Ve spatulayı hep aynı yönde çevirerek yumurta beyazını söndürmeden karıştırıyorum. Kanalımda daha önce farklı ve lezzetli kahvaltılık tarifleri paylaştım. Bu da onlardan birisi. Gerçekten çok lezzetli oldu. Mutlaka sizler de yapın. Şimdi hazırladığım karışımı pişirmeye geçiyorum. Yapışmaz özellikte olan bir tavaya çok az sıvı yağ ekliyorum. Ve hazırladığım bu karışımı üzerine hepsini döküyorum. Bu arada tavamın altını orta ateşe ayarladım. Kısık ateş ya da yüksek ateşte yapmayın. Ve her tarafının eşit kalınlıkta olması için spatula ile hafiften düzeltmeler yapıyorum. Ve tavamın üzerine bir kapak kapatarak bu şekilde pişiriyorum. Kenarından bir spatula ile pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Evet, güzelce kızarmış. Kapaklı olarak pişirdiğim için üst kısmı da buharıyla pişti. Şimdi yarısına kaşar peyniri ekliyorum. Kaşar peynirini ekledim ve boş kalan kısmını peynirli kısmın üzerine bu şekilde kapatıyorum. Çok sert olmayacak şekilde spatula ile bu şekilde yavaş yavaş bastırıyorum.
Şu şekilde hafif alttan kaldırarak tavanın kenar kısımlarına değdiriyorum ve içindeki kaşarların daha güzel erimesini sağlıyorum. Ayrıca şunu da belirteyim, sonuçta da göreceksiniz. Hiç yağ çekmiyor. Bakın döktüğüm sıvı yağ tavada kalmış. Böyle içine kaşar peyniri ekledikten sonra 1-2 dakika daha üzerine hafif hafif bastırarak ve tavanın kenarına yaklaştırarak kaşar peynirinin erimesini bekliyorum. Ve kaşar peynirler eridi gördüğünüz gibi. Kenarlarından akmaya başladı. Ocağın altını kapattım ve kahvaltılığımı servis tabağına alıyorum. Görüntüsüyle ve lezzetiyle gerçekten harika bir tarif oldu. Şimdi bıçakla kesiyorum. Arasında size göstermek için. Yumuşacık pufur pufur oldu gördüğünüz gibi. Kahvaltıların vazgeçilmezlerinden olan yumurta ve kaşar peynirinin birleştiği harika bir lezzet oldu. Ben bu tarifi yabancı kanallardan birinde gördüm arkadaşlar. Biraz değiştirerek yaptım ve sonuç mükemmel oldu. Bu yüzden de sizlerle paylaşıyorum. Sizler de gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Gerçekten lezzeti harika. İçinde bolca kaşar peyniri kullandığımız için sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Daha lezzetli oluyor. Tarifimin sonuna geldim. Videolarımı beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Bunun gibi yeni ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.